İyi akşamlar Hayatın Sesi izleyicileri. Körfez'den Notlar programında hepinize merhabalar. Bu hafta programımızda Bahçecik Uluslararası Çağdaş Sanat Festivali'ni işleyeceğiz. Arkadaşlarımız festivalin düzenlendiği, sanatçıların kaldığı alana giderek hem sanatçılarla hem de festivalin yürütücüleriyle konuştu. 8 farklı ülkeden 16 sanatçı katıldı bu sene festivale. Bu sene üçüncüsü de gerçekleştiriliyor ülkemizde. 3 yıldır ard arda Türkiye'de gerçekleştiriliyor bu festival. 16 Ağustos tarihinde başlamıştı. Uzunca bir süredir de devam ediyordu. Geçtiğimiz günlerde yapılan etkinliklerle ve sergilerle son buldu festival. Şimdi gelin hep birlikte sanatçıları dinleyelim, festival alanına gidelim. Sanatçılar neler söylüyor hep birlikte izleyelim.
Yani bizimki biraz şeyden farklı, festival kavramından farklı. Özellikle o yüzden gerçek adı Art Residence diye geçiyor. Art Residence 1900'lerden beri dünyada, Amerika'da başlamış ve dünyada yaygınlaşan bir sanat çalışması. Sanatçılar belli bir alanda toplanıyor. Orada bir hafta, 10 gün, 15 gün, 20 gün süreyle eserler üretiyorlar. Ondan sonra ürettikleri eserler bölgede sergileniyor. Yani bir çeşit sanatçı kaynaşması, sanatçı iletişimi anlamına geliyor. Ama tabii bu üretim süreci içerisinde de hangi yöredeyseler, hangi kentteyseler doğal olarak kentle çok yakın ilişkiler, çok sıcak ilişkiler kuruyorlar. Yöre halkıyla iç içe oluyorlar. Hatta çoğu zaman yöre halkının da katıldığı interaktif performanslar düzenliyorlar. Biz de burada bunu yapıyoruz. Adı Bahçecik Sanat Şenliği, Sanat Festivali. Asıl adı da IO Bahçecik Art Residence, açılımı Indoor, Outdoor Bahçecik Art Residence.
Bu festivalin başlangıç noktası Kırım'da bir kasaba. Koktebel kasabası. Orada başladı. 2 yıl orada yapıldı. Ondan sonra Kırım'a da Ukrayna ile Rusya arasındaki çıkan problem nedeniyle orada yapılamadı. Yapılamayınca biz Bahçecik olarak bu festivale sahip çıktık. Yazıştık arkadaşlarla, orada yapamıyoruz dediler. O zaman burada yapalım dedik. Festivali olduğu gibi buraya aldık.
Hı hı.
Ve artık burada da 3. yılı. Ve dediğim gibi bu yıl ben böyle bir endişelendim. Acaba başka bir ülkeye mi göç edeceğiz yine diye. <laughs> Gerçekten vardı böyle bir endişe ama şu anda buradayız. Bütün sanatçılar da burada. Çok mutluyuz burada olmaktan.
Hı hı. Peki ev sahibi Bahçecik, aynı zamanda bu ev sahipliğinde işte yerel yönetimlerin ya da kültür müdürlüğünün bir kolaylaştırıcılığı var mı festival açısından?
Şimdi şöyle söyleyeyim, Başiskele Kaymakamı kişisel olarak festivalle çok ilgili.
Hı hı.
Bölgeye yapacağı katkının farkında ve elinden geldiği kadar bize yardımcı olmaya çalışıyor. Ama Başiskele Belediyesi maalesef olayın farkında değil veya bilinçli olarak öteliyor. Bu konuda emin değilim çünkü 3 yıldır başvuruyoruz ve her seferinde festivalle ilgili yardım taleplerimiz reddediliyor. Bu yılda başvurduk aynı şekilde. Bu yılda gerekçe şeydi işte, ülkenin durumu karışık, ondan sonra Güneydoğu'da şehit cenazeleri var falan filan, festival bizim neyimize deyip geçiştirildik. Ama bunun yanında mesela yöre esnafından çok ciddi destek alıyoruz. Yani bakkalından, kasabına, manavına kadar herkes elinden geldiği kadar bir kampanya biçiminde aynı yardımlar, işte bahçesinden 5 kilo fasulye toplayıp getiren bile oluyor yani ki sanatçılar burada kalıyor, yesinler içsinler, bunlar memleketimizi tanıtıyorlar biçiminde böyle destekler bile alıyoruz yani.
Peki bu yıl festivalin teması ne? Ne ağırlıklı?
Bu yıl, şimdi geçen yıl konumuz göçtü. Bu sene de iç göç diye bir konu seçtik. Bağlantılı olarak gidiyoruz. Bu iç göçün kapsamını biraz felsefe anlamda da genişlettik. O da şu, hem bir ülke, bir bölge içindeki göçü dile getiriyoruz. Yani işte Kars'tan İstanbul'a göçü de içeriyor. Ama bunun yanında insanın düşünsel anlamda kendi fikirleri arasındaki göçü de içine alıyor. Yani Özellikle son dönemde bu çok yaygın biliyorsunuz, böyle bir takım fikirler sürekli terk edilip yeni fikirler benimsenip ötekiler dışlanıyor. Yani bunu da içeriyor. Sanatçılar da bunun üzerinde kendi görüşleri doğrultusunda çalışmalar üretiyorlar. Duyurumunu yaklaşık 6 ay önceden yapıyoruz. Programımızı 6 ay önceden yapıyoruz. 3 ay kala festival rezidansa 3 ay kala internet sitelerinde yayınlıyoruz. İnsanlar buradan başvuru yapıyorlar bize. CV'lerini, çalışmalarını ve buraya özel projelerini gönderiyorlar. Biz bu projeler arasından seçiyoruz. Seçildikten sonra insanlara tamam sen seçildin gel diyoruz. Biletlerini falan hani rahat alabilsinler, programlarını ona göre ayarlayabilsinler diye. İşte bir ay öncesi de tam insanların bilet alma zamanı. O anda şey olunca ülke başbakanı da işte Türkiye tehlikeli bir ülkedir, oraya gitmeyin diye duyurunca sanatçılar şey yaptı. Yazıştık. Ya çok fazla stabil değil. İnandılar bize, güvenli olduğunu söyledik, inandılar ama yani biz yine de gelecek yıl gelmek <laughs> istiyoruz dediler. Yapacak bir şey yok yani.
Bütün bu durumlar aynı zamanda da bu sanatı da doğrudan etkiledi diyorsunuz yani.
Tabii yani sonuçta her şeyi etkiliyor. Bizim bu durum bizi farklı biçimde de etkiledi. Mesela ekonomik biçimde de etkiledi. Sponsor firmalar biraz geri çekildi.
Geri çek.
Ya bir düşünsek, bir daha düşünsek falan ondan sonra biçiminde, yani önlerini göremedikleri için yani o destek konusunda da bir sıkıntılar oldu ama toplum örgütleriyle bu sıkıntıyı da aştık. Hani özel sektör desteğini çok sağlayamadık bu nedenden dolayı ama toplumsal örgütlerle mesela Kayot, Kodosk işte gibi Kocaeli'nin köklü kurumlarıyla, demokratik kitle kurumlarının desteğiyle o ekonomik soru şeyi de aştık.
Demokratik kitle örgütleri.
Sonra Körfez Rotary Kulüp mesela, bu tip yani böyle çok köklü kurumlar, yani bu organizasyon burada Türkiye'de olan biten şeyin yani sonucu ne olursa olsun biz buradayız, gitmeyeceğiz ve direneceğiz diyen insanların katkısıyla açtık yani şeyi.
Merhaba, my name is Dmytro Goncharenko. I'm curator of EO Art Residence that takes here in Helikon Art Center in Kocaeli area the fifth time. I'm curator of this project and two times we have made this project in the Crimea, in Koktebel, in Maximilian Voloshin House Museum. And in case of Russian occupation of the Crimean Peninsula, we were invited by Bahçecik Cultural Association and Helikon Art Center by Orhan Özçelik to implement this art residence here. And now we realize the third edition of EO Art Residence in Bahçecik. So the theme is inner migration, and it's like a continuum of the line of the previous topic of our editions of our EO Art Residence. Because from the start we concentrate on the theme of different cultures mixes in Black Sea area, on the northern part, on the southern part, on the different parts of Black Sea area, because this region is full of different cultures and its mixes. And like another line of development of the STEM, we concentrate in this year on the inner migrations. Now many people are kind of refugees, and the mobility of the nations, of the people, much higher than it was before. And that's why we try to experience, we try to research what feelings, what periods, what moments the people and the individual personal feel when it becomes to be another in the some society group, when it should be integrated. And about these psychological moments, we concentrate this exhibition. In Izmit Center, in Cafe Kedi, it's called Automatic Dialogue, and it was concentrated on understanding of people that speak another languages, because some people don't know English, some people don't know some international languages, but anyway, they can communicate between each other and try to understand by some mimics, by the just good behavior. We are very happy that we can realize and continue our art residence in Kocaeli area, and especially in Bahçecik, in Helikon Art Center. As you can see, we live here like a commune. By Orhan Özçelik, we made these guest houses for artists and for all people who has an interest to communicate and to make something together. Sure, we take some applications from the people who want to participate, from artists, and we're very glad when this Applications can be realized in collaboration with other artists and especially with the local community, because the purpose of the project is to realize together. When people make something together, they have a future. And as you can see, Helikon Art Center makes everything we need to realize it.
Biraz hem bir yaşam alanı olarak hem bir sanat atölyesi olarak buranın hikayesini dinleyelim mi sizden?
Şimdi şöyle, aslında benim yaşamım çok önceden uzun vadeli planlara dayanmıyor. Bir takım rastlantılar beni yönlendiriyor. Bazı şeyleri reddediyorum, bazı şeyleri kabul ediyorum. Buranın kuruluşu da ilginçtir. 99 depreminden sonra buraya geldiğimde ailemin evi hemen yakın 100 metre arkamızda, önümüzde. Orada kalıyordum. Ama yalnız yaşamaya alışkın olduğum için anne, kardeş, kardeşin karısı falan filan biraz zor geldi. Bir tek binayla başladım. Ondan sonra ki süreçte arkadaş çevrem çok geniş, gelen giden çok olmaya başlayınca bir tane daha ev lazım, bir tane daha ev lazım derken 4-5 tane eve çıktık.
Bir sanat sokağı oldu değil mi şu anda?
Tabii sanat orta. Daha sonra da gelen gidenlerin de şeyleriyle bir takım katkılarıyla burada bir biçim komün oluştu. Yani ilk gelen insanın hiç fark etmediği ama aslında çok basit ama sert kuralları olan bir komün.
Nasıl? Hem basit hem sert kurallar.
Şöyle, bir kere buraya herhangi bir insan elini kolunu sallayıp gelemiyor. Birinin referansıyla geliyor. Ve o insan burada her şeyi yapabilir. Beni dövebilir bile. Tamam mı? Ona hiç kimse hiçbir şey söylemez. Onu refere eden kimse hesabı ondan sorulur. <laughs> Basit kural bu. Gayet basit ve çok güzel de işliyor. <laughs> Bir arkadaş arıyor. Ya bende işte bir tane yatak var, getireyim size lazım olur mu? Getir diyoruz, getiriyor. Biri bir bakıyorsun işte hani vardır ya bizim Türk geleneğinde işte 12 tane tabaktan bir tanesi kırıldı, takım bozuldu, biz bunu kullanamayız. İyi Orhan'a götürelim diyorlar.
Bozulan takımlar burada diyor.
<laughs> Evet, bozulan takımlar burada, biz onları kullanılır duruma getiriyoruz. <laughs>
Peki şimdi festival için gelen sanatçılar açısından buradaki yaşam alanı, aynı zamanda üretim alanı nasıl karşılanıyor? Diğer ülkelerde böyle mi?
Şimdi bu Art rezidanslar çeşit çeşit. Ama burası çok konforlu olmamasına rağmen sanatçıların çok rağbet ettiği bir yer. Mesela
Niye öyle mesela? Konfor yok ama bir taraftan da rağbet görüyor.
çok rağbet ediliyor çünkü burada insanlar kendilerini çok daha özgür hissediyorlar. Çok daha konforlu otellerde yapılan rezidanslar var ama orada bu kadar rahat olamıyorlar. Yani burada mesela alan geniş olduğu için birileri saat 10'da yatar, diğerleri saat sabah 5'e kadar konuşur ama onların sesini diğerleri duymaz. Böyle bir geniş alan var. Bu bir şey oluşturuyor, rahatlık, özgürlük ortamı oluşturuyor. Bir de yani sanatçıları sık boğaz etmiyoruz. Yani işte şunu yapacaksın, bunu yapacaksın, onu üreteceksin, bunu üreteceksin biçiminde sık boğaz etmiyoruz sanatçıları. O da bir böyle rahatlık sağlıyor. O yüzden.
Peki biraz sokağa gezelim mi?
<laughs>
Örneğin mesela burada Art Center sergi deniyor.
Tamam. Hı.
Aynı zamanda bir sergi salonu şeklinde mi?
İçeriği zaman zaman sergi salonu olarak kullanıyoruz. Ama şu anda içeride video sanatçıları masa başı çalışması yapıyor. Girip bakabiliriz. Yes.
We have an edition of video about georganization, about trip to the mountains.
Okay, now.
Yes, now.
<laughs>
Welcome.
Şimdi bir çalışma yapılıyor.
Yola doğru geliyor mu?
Bahçecikli bir turizm, yani doğa turizmi yapan arkadaş için bir tanıtım filmi hazırlamışlar. Gönüllü olarak sanatçılarımız. Onun tanıtımı yapılıyor burada. <laughs> Bu da yani sonuçta Bahçecik kasabada yerel küçük bir şirket bile değil diyemeyeceğimiz kadar küçük ama bölgenin turizmine katkıda bulunmak için çalışma yapan bir arkadaşımız. Bizim sanatçılar da birlik olmuş, bir tanıtım filmine ihtiyacın vardır senin diye. Onun için çalışmışlar tamamen gönüllü olarak.
Burası atölye ama görünüyor ki her yanı ile, her dokunuşu, değil mi?
Hı.
İnsan emeğine dayalı. Biraz atölyenin öyküsü.
Kesinlikle ilginç bir atölye. Daha önce de söylediğim gibi ihtiyaca göre burada her şey değiştirilebilir. Duvar yıkılır, duvar yapılır. Anlık bir olabilir. Bir günlük birinin bir şeye ihtiyacı vardır. Geniş alana ihtiyacı vardır. O duvar yıkılır. Sonra Artık o ihtiyaç giderilmiştir. Geniş alana ihtiyaç yoktur. Yeniden yeniden duvar yapılır. Şimdi bu duvarın ilginç hikayesi şudur. Bu mimari bu bölgeye ilişkin 60-70 yıl önce ev mimarisidir.
Bahçeciğin evleri aslında diyorsunuz.
Evet, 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 tabii. İç dokusu böyle. Direkler dikilir, fındık ya da kestane çubuğuyla örülür. Arası çamurla sıvanır. Üzerine düzgün bir sıva yapılır, sonra kireç boya yapılır, içerisi tertemiz olur. Bu duvarların, bu iki duvarın da ilginç özelliği şudur. Geçen yıl yaptık bunları. Ukrayna'dan 5 misafirimiz vardı. Bir akşam konuşuyorduk işte ekolojik mimari üzerine. Ya dedim ben kenarından köşesinden dedemden dolayı hatırlıyorum, isterseniz size öğretebilirim. Ya ciddi mi sahi mi falan derken ertesinde arkadaki duvarı yıktık. <laughs> Hep beraber ormana gittik. Odunlar taşındı, çubuklar taşındı, bilmem ne falan filan başladık. Ama işte 10 gün falan sürdü. Sonra onların geriye dönüşleri olduğu için gördüğünüz gibi yarım kaldı. <laughs> Artık
Ukraynalıları bekliyoruz diyorsun.
yeni sanatçılar geldiklerinde devam edecekler buraya ve burası bitecek. <laughs>
Tanıyalım.
Ben Damla Sarı, Hacettepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Heykel Bölümünde okuyorum. 4. sınıfım.
Festivale ilk kez mi katılıyorsunuz?
Evet, ilk kez bir festivale katılıyorum.
Peki nasıl buldunuz? Nasıl geçiyor günler? Hiç böyle düşünüyor muydunuz acaba festivali? İşte bu alanda birlikte çalışma, birlikte üretme?
Hiç böyle düşünmemiştim. Yani birçok arkadaşımızla da konuşuyoruz buraya gelen. Katıldık, yani birçok rezidansa katılmış sanatçılar var burada. Birçok insanın içinden seçildiler ve seçildik. Hepsi geldikleri en iyi rezidansın burası olduğunu söylüyor. En samimi ve en güzel rezidansın. Ben de yani ilk deneyimimin burası olmasından dolayı çok mutluyum.
Niye en iyi?
Çünkü doğanın içinde kaos ortamı yok ve burada üretmek anlamında en iyi, olabileceğimiz en iyi yer burası.
Daha mı özgür burada sanatçılar?
Hem daha özgür hem de daha stresten uzak. Yani geldiğim ilk gün ne hatırlıyorum? Böyle bir çok şok oldum. Çünkü temiz hava, böyle kafamı çeviriyorum sadece yeşillik, sessizlik. Bunların hepsi daha iyi düşünmemi ve daha iyi üretmemi sağlıyor.
Ve siz nasıl performansla katılacaksınız? Bu sene tema iç göç.
Evet, ben kinetik art üzerine çalışıyorum.
Bir sandal küreğini balık pullarıyla kaplıyorum. Yani pullarla balık pulu görünümü veriyorum. Hologramik bir görüntü oluşturmaya çalışıyorum. Ve onu sesle hareketlendireceğim. Yani projem bu şekilde.
Peki burada farklı kültürlerden, farklı ülkelerden sanatçılarla bir arada olmanın nasıl artıları var?
Ya farklı kültürlere daha çok yaklaşıyoruz. Mesela hepimiz burada sunum yaptık ve hepsinin aslında kendi kültüründe, kendi ülkesinde rahatsız oldukları, o sanatçı asiliklerini ortaya çıkardıkları şeylerden haberdar olduk. Yani bir İranlı kadının problemi bu. Ürdün'de insanlar bundan şikayetçi. Çünkü sanatçı toplumdaki aslında o sorunları yansıtan insanlardır. Ve biz de bunlardan haberdar olduk. Benim için bu önemli.
Peki şimdi buraya tabii farklı ülkelerden gelen sanatçıların özellikle işte 15 Temmuz öncesi ve sonrası yaşananlara ilişkin çeşitli kaygıları var. En azından öyle olduğu söyleniyor. İşte kimi katılacak olan sanatçılar katılamamışlar bu nedenle. Sizin örneğin hani festivale gelirken bu tür kaygılarınız var mıydı? İşte bir de olağanüstü hal koşulları Türkiye'de.
Hiç olmadı. Yani bence sanatçıların pek umurunda olmamalı böyle şeyler. Yani ben o durumu hiç düşünmedim bile. Yani bu durumu, o hal durumunu yıkacak herhangi bir şey yapmam herhalde. Yani yapacaksam da bunu çok uygun bir şekilde, yapacağım işi uygun bir şekilde hazırlarım.
Peki şimdi çeşitli performanslar oldu. Aynı zamanda hem kentte, kent halkıyla bir araya da geldiniz bu performanslarda. Nasıl bir tablo çıktı ortaya? Nasıl gidiyor festival?
Ya aslında şaşırtıcı oldu çünkü halktan bayağı ilgi gördük. Yani aslında birazcık ilgi olmasını sağladık. Hani insanları evet siz de yapabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Sizi anlaması gerekmiyor. Çünkü insanlara söylediğimiz zaman ben oraya oturacağım, o beni anlamayacak, ben onu anlamayacağım. Evet, evet böyle anlaşacaksınız. İnsanlar böyle bir şeyin farkına vardı ve başta böyle tereddüt eden insanları böyle kaldırmakta zorlandı. <laughs> Yani güzel oldu. Yani burası için bence çok güzel oldu.
Peki hem festivalden beklentiler, dilekler neler sizin açınızdan?
Yani burası bence çok uluslararası bir festival ve gerektiği ilgiyi göremiyor. Yani Türkiye'de göremiyor. Burada Dünyaca ünlü insanlar var seçilip gelmiş ve Türkiye'de bu hiç gündeme gelmiyor.
Ne olmalı yani sizce? Yani hem buranın festivalin bir ilgi alanı haline gelebilmesi, hem desteklenebilmesi, daha iyi koşullarda çok daha renkli bir festival geçirebilmek için.
Destek görmeli. Yani artık sanat şu noktada burada destek görmeli. Çünkü hani dünya genelinden burada sanatçılar bulunuyor. Ve bence bu önemsenmeyecek bir durum değil. Bence burası için küçük bir devrim.
Evet, bu haftalık programımızın sonuna geldik. Bahçecik Uluslararası Çağdaş Sanat Festivali'ni işledik. Festivale katılan sanatçılardan ve düzenleyicilerinden görüşler aldık. Ekranlarınıza yansıttık. Dediğimiz gibi bununla birlikte programımızın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeni konu ve konuklarla görüşmek üzere.